Adıyaman'ın Besni ilçesinde yapılan arkeolojik çalışmalar binlerce yıl öncesine ışık tutuyor. Çomak köyü kırsalında yürütülen çalışmalarda Roma dönemine ait kaya mezarları ve Genç Tunç Çağı'ndan kalma yerleşim izleri keşfedildi. Adıyaman Kültür ve Turizm Müdürlüğü ekiplerinin tespit ettiği farklı mezar tipleri bölgedeki çok katmanlı tarihi yapıyı ortaya koyuyor.
Tut ki biz de görüntü alalım, aydınlık olsun.
Uzmanlar dönemin yerleşim düzeni, inanç yapısı ve günlük yaşamına dair önemli bilgiler içeren buluntuların hem Tunç Çağı hem de Roma dönemine ait önemli ipuçları taşıdığını belirtiyor.
İlimiz Besni ilçesi Çomak Köyü sınırı içerisinde yer alan e, bir alana geldik ve burada bir ihbar yapıldı. Bu ihbar sonucunda buraya geldiğimizde ise e, burada e, kist dediğimiz e, mezar tipleriyle karşılaştık. Bu mezar tipleri e, yaklaşık otuz tanesi yüzeyde bulunmakla birlikte yer altında kalan birçok e, kist mezarlarının olduğunu düşünmekteyiz. E, bunlar e, küçük mezar tipleri ve e, ön kısımda da e, büyük ihtimalle döneminde e, kapı taşları bulunmaktaydı. E, bunlar Adıyaman'da ilk kez karşımıza çıkıyor e, bu mezar tipleri ve çok güzel bir görünüme sahip.
Bunlar Roma dönemi, yani milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyılda ait mezar tipleri, yani günümüzden bin yedi yüz yıl öncesine ait. Aynı zamanda burada yaptığımız incelemeler sonucunda milattan önce bin iki yüzlerde, yani geç Tunç Çağı'na tarihlenen dolma mezarlarında olduğunu tespit ettik ve Roma dönemine ait oda mezarlar, yine aynı zamanda dönemde üzüm işliklerinin olduğunu gördük ve bir sürü işi, üzüm işliği ve sarnıçların olduğunu gördük. Bu alan yaklaşık bir elli hektarlık bir alan. Bu alanda yaptığımız incelemelerde yoğun tarihi kalıntıların olması sebebiyle bu elli hektarlık alanı sit alanı olarak tescilleyeceğiz. Ve bu da Adıyaman'ın belki en büyük sit alanı olarak.